Cambridge 13, 4. testin ikinci pasajıyla birlikteyiz. Üç farklı soru tarzı üzerinde çalışma yapacağız. İlki boşluk doldurma. Summary diye de adlandırılıyor bu soru tarzı. Şöyle gördüğünüz gibi. Metnin içindeki bir bölümü, bazen bu birkaç paragraf oluyor, özetliyor. Özetlerken verdiği cümleler metnin içindeki cümlelerin parafraz edilmiş hali ama genellikle boşluğa yazılacak olan kelime metindeki kelimenin birebir aynısı olmalı. Hiç üzerinde oynama yapmıyoruz, değiştirme yapmıyoruz. Ve genellikle boşluğun solu sağı, daha önceki videolarımdan hatırlarsınız belki, solu sağı bize önemli ipuçları veriyor boşluğa ne geleceğine dair. Hemen yine bakalım, bu sefer toprağı korumakla ilgili bir metin. Tarımla ilgili çok metin gelir arkadaşlar. O yüzden özellikle tarımla ilgili spesifik terimleri, kelimeleri çalışmanızda fayda var. Mesela soil degradation, toprağın bozulması, kötüleşmesi. Sağlıklı toprak pek çok bakteri, mikroorganizma, aynı zamanda da bitki kalıntısı ve X içerir diyor. Bakalım. Şimdi bizim için buradaki en büyük ipuçları bakterilerden, mikroorganizmalardan bahseden, toprağın içinde bunların bulunduğuna dair bir cümle olacak. Hemen bakın ikinci paragrafta contains, hatta aynı kelimeyi kullanarak da ipucu verdi bana. Bakteriya dedi, as well as other microorganisms dedi. Sonra örnekler vermeye başladı. İşte viruses and fungi, mantar ve decomposing plants. Decomposing plants, plant remains demek. Yani bozulmuş bitkiler, bitki kalıntıları. Dolayısıyla cevap da hemen onun yanındaki minerals. Various hocam yazabilir miyiz? Yazamayız çünkü one word diyor. Yani iki kelime yazdığınız an doğru bile yazsanız yanlış kabul ediliyor arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Devam ediyor. Bu yani it dediği toprağı kastediyor, sağlıklı toprağı. Bize yiyecek sağlıyor, aynı zamanda antibiyotik ve onun bir şeyi saklama özelliği iklim üzerinde çok önemli. Effect on climate. Hemen aşağıya indim. Diyor ki soil is also an ally. Ally müttefik demek. İklim değişikliğine karşı toprak aynı zamanda bir müttefiktir. Yani bizim yardımcımızdır. Neden? Bakalım. As microorganisms within soil digest dead animals and plants. Toprağın içerisindeki mikroorganizmalar ölü hayvanları ve bitkileri hazmederken diyelim, They lock in. Lock in, storing'in eş anlamlısı. Neyi muhafaza ediyormuş, tutuyormuş? Lock aslında belki hatırlarsınız. Ne demek? Kilit değil mi? Locker, lock. Kilitlemek gibi, hapsetmek, tutmak, karbonu. Dolayısıyla toprak karbonu da tutuyor. Bunun da iklim üzerinde önemli bir etkisi var diyor. Aynı zamanda in addition devam ediyor. It prevents damage. Zararları da engelliyor. Neye zararları? Property and infrastructure. Ne demek property and infrastructure? Property mal, mülk, bina demek. Infrastructure da altyapı demek. Bakın hemen burada bir sonraki cümle soils also store water. Bakın hold, store. Burada da eş anlamlısı. Bu arada dikkat edin. Bu reading'in çok yaptığı bir şeydir. Cümlenin sonunda olan boşluk burada metnin içinde cümlenin başında verilmiş bize. Yani cümlenin iki yapısının yerlerini değiştirmiş. Toprak suyu tutuyor. Bu da sel zararlarını engelliyor. İşte zararlar, buildings, property, roads and bridges de infrastructure'ı kastediyor. Dolayısıyla neyi tuttuğu için zararları engelliyor? Suyu tuttuğu için. Evet. Mesela bakın bu da bir ek bilgi. Her yıl İngiltere'de sellerin sebep olduğu zararlar binalara, yollara ve köprülere 233 milyon pound da mal oluyormuş. Devam ettik hemen. Eğer bu mikroorganizmalar kaybolursa toprak özelliğini kaybeder. Toprağın bozulmasındaki en büyük etki de insanlar tarafından neymiş bakalım? İnsanların sebep olduğu ne toprağın bozulmasına sebep oluyor? Agriculture is by far the biggest problem. Biggest problem, the main factor. Dolayısıyla 17'nin cevabı da agriculture. Yani tarım, insanların yaptığı tarımda toprağın en büyük bozulma sebeplerinden bir tanesi demiş. Geldik ikinci soru tarzımıza. Bu çok karşımıza çıkan bir soru tarzı değil. Cümle tamamlama, sentence completion diye geçen bir soru tarzı. Bize yine metnin içinde geçen bir bölümü veriyor. Sonra biz önce şu cümleyi bulacağız metinden. Hasat edilmiş mahsullerin harvest, mesela bilmiyorsak arkadaşlar kesin bakmamız gereken bir kelime. Harvest, hasat etmek. Toplanmış crops, mahsullerin kullanılmamış parçalarında bulunan nutrients'lar, besinler. Bunu cümlede bulacağım. Onun devamını okuyacağım. Pasajda, şimdi yerini göstereceğim size. İsterseniz bakın okuyalım hemen birlikte. Humans Tend not to return unused parts of harvested crops directly to the soil to enrich it. Yani insanlar topladıkları mahsullerin kullanılmayan parçalarını tekrar toprağa vermiyorlar ki normalde onlar toprağı zenginleştiriyor. Şimdi ben böyle bir bilgi arayacağım. Yani toprağı zenginleştirdiğinden bahseden bir bilgi. Pardon, o bize verilmiş. Biz bunun tekrar toprağa konulmadığından bahseden bir cümle bulacağız. Tend not to return may not be put back into the soil. Yani aslında biraz önceki konuyla da bağlayalım. Daha önceki videomda da söylemiştim arkadaşlar. Reading'i çözerken hani sadece sorunun cevabını bulmak için çözmeyin. Biraz konuyu anlamaya çalışın. Yani ilginizi çekmese bile merak ederek biraz okuyun. Yani tarım örneğin neden insanoğlunun toprağa verdiği en büyük zararlardan bir tanesi? Çünkü insanoğlunun topladığı mahsullerin içerisinde önemli besinler var ve o kullanılmayan parçalarını mahsullerin tekrar toprağa katmadığı için insanoğlu toprak bozuluyor diyor. May not be put back into the soil. 19. Sentetik gübreler Haber-Bosch tarafından üretilen, hemen bir bulalım bakalım. Nerede geçiyor? Haber. Evet, chemical fertilizers bakın burada. Zaten Haber-Bosch da şuradan bahsediyor. Can release polluting <clears throat> nitrous oxide. Nitrous oxide'leri salıyor bu kimyasal gübreler atmosfere ve fazlalıkları, aşırılıkları yağmur suyuyla birlikte yıkanıyor ve nehirlere nitrojen salıyor. Bu da bakalım Edirne may cause damage to different aspects of the environment. Çevreye farklı açılardan zarar verir. Nitekim burada da bakın işte nehirlere karışır diyor. Yine devamında da toprağı daha asitli yaptığını, tuzlu yaptığını söylüyor gibi. 20. Pius Floris tarafından geliştirilen karışımın toprağa eklenmesi. Hemen yine önce bir yeri bulalım. Evet bakın Floris. Mix, mixture, apply, burada addition gibi, eklenmesi gibi diyebiliriz. A good crop of plants emerge. Sadece sağlıklı bitkilerin ortaya çıkmasını sağlamadı. Aynı zamanda da böyle kaya gibi çok sert yerleri bile kökleri Onları kırıp pierce, kırıp parçalayacak kadar güçlü kökler yaptı. Yani hem bu Floris'in uyguladığı karışım toprağa hem çok bereketli bitkiler ortaya çıkarttı hem de kökleri çok güçlü oldu. Böyle kayaları kırabilecek kadar. O yüzden 27 A dedik. May improve the number and quality of the plants. Bitkilerin hem sayısını hem de kalitesini artırdı, geliştirdi. Arkasındaki cümle de zaten onun zıttı bir şey söylüyor. Geleneksel gübreleri kullananlarsa daha küçük ve zayıf bitkiler oldular diyor. 21. The idea of zero net soil degradation. Yani neredeyse hani sıfır hata diyoruz ya, sıfır atık. Birazdan değinecek ona da. Burada da sıfır toprak bozulması fikri, bakalım nerede değiniyor ondan. Bakın. Most scientists don't speak language that policymakers can understand. Çoğu bilim adamı bu politika yapıcıların, politikacıların anladığı dilden konuşmuyor diyor. Ve like the idea of carbon neutrality, karbon nötrlüğü, sıfırlığı fikri gibi, it's an easily understood target that can help shape expectation and encourage action. Yani böyle bir hedef, zero net land degradation, insanların konunun önemini daha iyi anlamasını sağlar diyor. O yüzden Denizli'deki may help governments. Buradaki governments arkadaşlar policy makers. To be more aware of, understand, aware of soil related issues. Yani toprakla bağlantılı konuları daha farkına varmalarını sağlar. Ve son soru tarzımız. Zor bir soru tarzı, biraz zaman alan bir soru tarzı. Bu bilgi hangi paragrafta geçiyor? Şu tabii instruction'ları, bilgilendirmeleri mutlaka çok dikkatli okumamız lazım. Gözden kaçarsa basit hatalar. Yani IELTS'in şöyle bir özelliği var. Bir soruyla 6,5 alabilirsiniz, 27 doğruyla, 26 doğruyla 6 alırsınız reading bölümünden. O yüzden bir sorunun bir önemi var. Eğer öğrenci buradaki bilgilendirmeyi okumazsa, yani bir harfi birden fazla kullanabilirsiniz, o zaman farklı paragrafları okuyabilir ben bunu kullandım diye. Önce instruction'ı güzelce okuyoruz. Şimdi sorumuza gelelim. Bu sorunun zorluğu nereden kaynaklanıyordu? Bütün metni tek tek cümle cümle okumamız gerekiyor.
Bir yöntem burada, biraz konuya hakim olduysanız sona koyması güzel olmuş aslında o açıdan. Biraz metni incelemiş olduk. Bir kişinin toprak geliştirme projesiyle ilgili bir kişinin motivasyonuna atıfta bulunan cümle hangi paragrafta diyor aslında. Tam olarak sorunun özü bu. Tabii şimdi zaman kaybetmemek için ben size direkt geçtiği yeri göstereceğim. Ama siz evde mecburen metnin başından itibaren böyle okuya okuya geleceğiz. Ve bakın burada diyor ki Pius Florist'ten bahsediyor. He came to realize that the best way to ensure his trees flourished was to take care of soil. Ağaçlarının gelişmesi için en önemli olan şeyin toprak olduğunun farkına vardı. Ve bunun içinde bir kokteyl, böyle faydalı bakterilerden, işte mantarlardan oluşan bir kokteyl hazırladı. O yüzden bu toprak gelişimi, motivasyonu ne aslında? O motivasyonu işte ağacının iyi gelişmesi. O yüzden 22'ye E dedik. 23, çiftçilik gelişmeden önce toprak nasıl sağlıklı kalıyordu? Bunun açıklaması hangi paragrafta yapılıyor diyor. Aslında biraz önce dersin başında bu konuya biraz değinmiştik. Demiştik ki insanoğlu kullandığı, topladığı, hasat ettiği ürünlerin kullanılmayan kısımlarını toprağa tekrar geri koymuyor. Çünkü o kısımlar aslında besin değeri olan yerler. Ve burada eskiden diyor, in the past, geçmişte bakın, we developed strategies to get around the problem, such as regularly varying the types of crops grown or leaving fields uncultivated for a season. Yani bir aslında bizdeki nadasa bırakmak anladığım kadarıyla bu. Bir mevsim toplanmıyor, hasat edilmiyor ürünler. Bir de tabii şurada yukarıda da yine bir ifade var. Vahşi yaşamda, in the wild, when plants grow, they remove nutrients from the soil. Bitkiler besinlerini topraktan alıyorlar. Bitkiler çürüdüğünde, öldüğünde bu besinler tekrar toprağa geçiyor. 24. Toprak bozulması ile ilgili bilgi toplamanın farklı yolları, örnekleri. Bu nerede geçiyor? Geldik. Hemen bakın. Burada işte United Nations bir çalışma yapıyor. 9 ülkeden araştırmacılar geliyor ve bunlar işte anketler, drone anketleri, uydu görüntüleri vesaire, laboratuvar analizleri gibi bundan bahseden yer böyle real time Data, o information dediği data aslında. Buna da F dedik. 25. Yakın gelecekte toprağımızı güvenli tutmak için bir öneriden hangi paragrafta bahsediliyor diyor. Hemen bakın, geldik G'ye. Several researchers, pek çok araştırmacı, are agitating. Burada ajitasyon belki Türkçedeki tam karşılığı hani ajite etmek gibi ama buradaki araştırma anlamında kullanılmış. For the immediate. Buradaki immediate in the near future. Creation of protected zones. Tehlikede olan topraklar için koruma alanları oluşturmak. 25'e de G dedik. Ve son sorumuz. Niçin toprak erozyonu ile ilgili bir genel fikir edinmek zordur? Çünkü diyor ki that's not easy. Kolay değildir. For one thing, there is no agreed international system for classifying soil. Toprağı sınıflandırmak için uluslararası bir anlaşılmış sistem olmadığı için bu zordur diyor. Why it is difficult? Şurada da that's not easy onu karşılıyor. Yine bakın, aynı paragrafı iki defa kullandık çünkü buna izin verdi. Evet. İkinci pasajımızı da bitirmiş olduk. Üçüncü pasajımızın videosunda görüşmek üzere.